Maçlarda sahaya çıkmak istemeyen Portekizli yıldız, ayrılmakta kararlı. Yönetimin belirlediği on beş milyon euro bonservis ücretini ise şu ana kadar teklif eden bir kulüp çıkmadı. Peki şimdi ne olacak? İşte tüm detaylar. Buzların eridiği sanılıyordu Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi iyice kördüğüm olmaya başladı. Geçtiğimiz hafta içi idmanlara çıkmama inadından vazgeçen Portekizli yıldız için acaba buzlar eriyor mu? Yorumları yapılmıştı. Beklenen teklif gelmedi ancak Rafa Silva, Sergen Yalçın'ın seni Trabzon'a götürelim teklifini geri çevirmiş ve maçlarda oynamama isteğini net şekilde ortaya koymuştu. Bu durumda yıldız futbolcuyla yollarını döneminde en iyi şartlarda ayırmak isteyen yönetim şu ana kadar beklediği teklifleri alamadı. Hedef on beş milyon euro. Başkan Serdal Adalı önceki gün yaptığı açıklamada, Rafa Silva'ya verilen imza paralarını da dikkate aldıklarını belirtmiş ve on beş milyon euroluk bonservis geliri beklentisinde olduklarını söylemişti. Yeni kriz kapıda ancak şu ana kadar bu rakamı vermeyi kabul eden bir kulüp çıkmış değil. Ayrıca menajerler tarafından kulübe ulaşan tekliflerin de çok komik bulunduğu ve hemen geri çevrildiği ifade edildi. Bu durumda Beşiktaş'ı ara transferde yeni bir Rafa krizi bekliyor. Başkan Adalı'nın bu krize nasıl çözüm bulacağı büyük bir merak konusu.